Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hava çok güzel değil mi? Ee, bu böyle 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 başlatmak istedim. Bugün çalışma masası turu yapacağım. Ee, hadi o zaman geçelim. Evet, şöyle biraz dağınık, bayağı dağınık hatta şu an. Açayım. Işığı açtım, tamam. Şimdi şuradan şu ışığı da açayım. Çok az ışık geliyor çünkü. Bir dakika, hemen ayarlayayım. Evet. Onu da biraz şöyle bir dakika. Ayarladım ışığı. Tamam. Şimdi ilk olarak ee, şu ışığı koyayım. Şuradan tamam, bunu yukarı çıkardım. Neden böyle oluyor? Neyse arkadaşlar, biraz bir şey oldu. Şimdi şurada böyle bir şey var. Burada böyle maskeler var. Çok dağınık burası. Arkada şöyle sünger var. Burada para var biraz. Sonra bant var böyle. Burada dosyam var. Kitaplar var. Sevdiğim kitaplarım. Ayrıca burada da sevdiğim kitaplar var. Bunları daha çok seviyorum. Neyse, burada da böyle test kitapları, her şey var. Burada da bilim çocuk etkinlikleri, dergileri falan var. Burada da böyle karışık karışık şeyler var. Burada sandalye var. Hmm. Evet. Burada böyle kalem kutular, defterler, maske. Böyle burası da böyle bir şey. Şu alta bakalım. Altta burası bayağı dağınık. Fasulyeler, böyle kitaplar, dördüncü sınıftan kalan kitaplar. Şurada şeyler var. Buraya da böyle şunları, böyle kitapları koydum işte. Artan kitapları. Hmm, şu çekmece. Burada da dağınık biraz, bakmayın arkadaşlar. Şurada böyle tahta kalemi var. Kalemleri var ya. Ay. Kalemleri var yani. Burada da böyle bazı kalemler. Burada böyle silgiler. Arkada sulu boyalar falan filan. Uçlar. Ee, burada böyle işte kitaplar var. Ödev yapmıştım. Ee, sonra şunları böyle bir çekeyim. Burada şimdi bunu çok seviyorum. Çok tatlı bir anahtar değil mi? Yiyeceğim. Böyle bunlara ne denir? Böyle şeyler var. Buradan kalemlerimi aldım. Böyle uç kullanılmışlar şunlar. Böyle sıkış kalem. Sonra bu arkada böyle kalemler falan var. Benim masam böyleydi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.